Evet, bu kardeşimiz de aynı yere. Allah belanı versin, aşağı düştüm. Allah zar zor aldım vallahi. Ha. Deli gibi kasıyor. Bir dakika. Kanka sen de gittin. Bir dakika. Bir yerlerden biri geliyor ama. Sanıyorum şuradan gelecek. Bak. Tam şurada ya. Öyle dursana. Allah. Bak burası vuracak şimdi beni ya. Öyle bir dur sen. Yapma ya. Daha yeleği yeni aldık ha. Aa, burada kill kaçtı. Dur. Bunu bir alayım ben. Ya yakından ses geliyor. Karşımda mı adam? Aa, oraya birisi. Bak. Ha, zombiymiş lan. Şimdi solum var. Sağım da var. Solum da var. Bir dakika. Bir dakika ya, şöyle yapalım. Az önce burada önümde fight diyor. Hadi. Geri acil kaçmam gerekiyor. <laughs> Yoksa zorlayacağız. Kaç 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 kaç. Dört kişi onlara. Niye böyle sessiz ve sakin? Abi seni ghostluyoruz, hakkını helal et dedi. Kardeşim e, beni ghostlarsa hakkımı falan helal etmem, bilgin olsun. Haram ederim yani. Şunu basalım. Bak biri atladı ya. Kanka çok yanlış yere geldin. Bilgin olsun yani.
Vardı senin. Yeni atlamışsın. O. Evet, sıfır kırk beş alalım. Karşımdaki elemana vurmam lazım benim bir şekilde. Ha bak elli kez bombayı seçiyoruz. Tuşa basıyoruz basıyoruz, seçilmiyor bomba. Hadi lan. Yakın. Geliyor. Ha bot bu. Lan. Bak biri var şurada. Ya abi şu bir kez de seçilsin ya. Bay bay. Nerede lan bu? Adam nerede? Oğlum adam nereye gitti? Tövbe tövbe. Bir an kafayı yiyorum zannettim ha. Lan. Adamlar var ya. Ya kanka beni bırak Allah'ın belası. Son anda. Tam anlamıyla son anda. Arkadaşlar bu arada lütfen takip edelim. Beğeni atalım. Ay! Ay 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 diyorum sadece. Başka bir şey diyemiyorum yani. Sadece ay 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 diyorum yani. Aha. Ses duydum bir dakika. Hala ayar yapıyorum. Hala yayın ayarlarım oturmadı tam ya. Ay şarjörüne. Onun arkasında.
Of. Neyse sıkıntı yok. Güzel başladık. Devam ederiz. Ne çıkacak bu drop'tan sizce? Tahmin alalım. Drop'tan adam çıkmaz inşallah. <laughs> Allah belanı vermesin. Vallahi drop'tan adam çıktı. Bunun drop'un içinden geçmişler. La kim olabilir burada? Dağın başındaki drop'a kadar gelen bir adam tehlikelidir abi. Burada bir tane daha uçak geçiyor. Dur bakayım şu uçağı. Burada. Adam burada. Abi adam burada da bir ayak sesi verdi sadece. O kadar. Benim bomba falan bulmam lazım. O kadar korkak biri kafayı çıkartıp sıkamıyor bile. Evet. Lan gidin gidin. Kaldır arkadaşını git buradan. Tamam git buradan. La, oğlum tamam. Ta, la adam var. Gidin karşı binaya saldırın yayından izliyorsanız. Bak. Şu karşıdaki binaya saldırın gidin.
Watch out!
Yayından izliyorsanız.
Marked a location.
Gidin saldırın oraya hemen. Ghost bunlar abi. Ghost. Gidin saldırın oraya. Bana gelme, bana gelme. Bana gelme, oraya git. Oraya git. Bana gelme. Gidin saldırın oraya. O binaya saldırın, o binaya saldırın.
Abi ses geliyor mu?
Abi ses geliyor. Karşıdaki binada adam var. Gidin karşıdaki binayı kaldırın, saldırın. Karşıdaki üç katlı bina.
Bura mı?
üç katlı bina.
Tamam. Bekle bir bomba atayım.
Gördüm adamı.
Uçtu o uçtu tamam.
Güzel teaming yapıyoruz vallahi.
Uçtu uçtu.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Yayından mı izlediniz?
<laughs> Evet abi.
Aynen abi.
Hayır yanından izlemedik. Karışık girdik seninle aynı maça denk geldik.
Anladım. Kardeşim bak banlanırız. Ben size hemen vurayım, tamam mı?
Aha. Abi maç sonuna kalsak.
O, hadi gidin o zaman. Hadi Allah'a emanet. Görüşürüz maç sonunda.
Tamam hadi gidelim.
Abi.
Efendim kardeşim.
Abi ekler misin?
Abi teaming yapıyoruz şu an. Bak bir şey söyleyeyim. Banlanacağız. Üçümüz de banlanırız. Ben banımı açtırırım. Sizinkiler açılmaz bak. Gidin buradan. Gidin gidin. Vallahi banlanırız. Bak ben açtırırım banımı, sizinkiler açılmaz. Gidin. Fırla hadi görüşürüz oyun sonunda.
Ayıp değil mi lan sizin yaptığınız? Ha? Çakallar. İnsan yerine koyduk, muhabbet ettik bir de. Ayıp lan. Terbiyesizlik ya bu. Başka hiçbir şey değil. Gerçekten acıma yetim koyar diye bir laf var ya. Tamamen o. Loot doğmaz abi bu iş. Baksanıza bir seviye yel-, daha iki seviye yelek olmuş. Güzel. Bir kask buldum mu iş tamamdır bence. Bir tane kask ihtiyacım var sadece. Kask güç o kadar. Kask gücü bulursam tamamdır bu iş. Ne çıkacak sizce tahmin? Ay, ekranım gitti geldi ya. Abi Groza'yı almayacağım. Yani alan da öyle ahım şahım büyük de değil yani, bildiğin küçük bir alan. Ha, birilerinin renderına girdik ha. Of. İyi kasıyor. Altıma adam var mı var? Ben yanlış mı gördüm? Galiba yanlış görmüşüm. Lan! Ay çıktı o da. Evde. Aşağıda. Pil gitti lan. Şu arabanın lastiklerini atayım da. Üzerime raşlamaya falan kalkarlar. Hızlı gelemesinler. Bak içeride dolanıyor ha, gördüm. Ha. Abi elinde onun A V M var galiba. Sanıyorum benim gördüğüm o silah A V M. Bakayım. Düştü o. Yapma! Abi yerdeyken iki kez sıktım baygınken. Aha. Herif açıktan rushlıyor. Dur. Abi bir anda çalıdan çırpıdan şeyi göremez oldum ya. Adamı göremez oldum. Dayı iki kez sıktım ben o adama. İki kez sıktım abi. İki kez kar doksan sekiz yedi benden. Nasıl düşmez ki? Vallahi olacak iş değil. Aa açıkta. Lan! No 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 no!
Birine headshot attım, birine çok sağlam sprey attım. Benzin burada bitmez ya. Solum geldi. Okey. Solum var. Ne yapacağız şimdi? Kurtardım şu anlık. Bir dakika, şunu basmam lazım. Abi ya, bir versus bir çok avantajlı adam. Kayada gördüm. Ben alandayım, o alan dışı. Galiba oyun bende. Sanıyorum bende şu an. Zannediyorum yani. Umuyorum bir de yani. Tek zannetmiyorum, umuyorum aynı zamanda. Beğeni atın, siz takip edin bir de, abone olun, bir şey yapın işte yani. Ne yapacaksanız yapın. Ne yapacaksanız bir an önce yapın. Şimdi kıyafet çıkartayım. Ben görüyorum kayada adam. Arkadaşlar. Kötü zaman. Kötü zaman. Çok kötü zaman. Göremiyorum. Boynum koptu ya. Vallahi boynum koptu. Gördüm. Evet. Hakkımızı da aldık abi bu win'e. Sizlere gelsin. Cumhuriyetimize gelsin. <laughs> Yani çok komik olacak belki ama ne yapayım yani, oyundan başka ne emanet edebilirim? Ee, Büyük Atatürk'e gelsin arkadaşlar. Sizlere gelsin. Ne diyeyim yani. Yani oyundan ancak bu kadarını armağan edebiliyorum. Cumhuriyet'in biri yüzüncü yıl dönümünde birinci asrındaki e, ilk binim bu oldu arkadaşlar. Böyle yani, belki söylediklerim komik kaçıyor ama yani oyundan da başka bir şey söyleyemiyorum, kusura bakmayın. Evet, yaşasın Cumhuriyet diyorum arkadaşlar. Cumhuriyete ithaf etmek istiyorum bu oyunu.